Leziz yemek tariflerinin sunduğu kağıtta damla çikolatalı kek yapımını sizlerle paylaşıyorum. Malzemelerim 2,5 su bardağı un, 1,5 su bardağı süt, 1,5 su bardağı şeker, 2 tane yumurta, 165 gram margarin veya tereyağı, 1 küçük çay bardağı kadar damla çikolata, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 paket hamur kabartma tozu, 1 paket de vanilya. Bir kabın içerisine 165 gram tereyağını ekledim ve 1,5 su bardağı şekeri ekleyip iyice eritiyoruz. 3 veya 4 dakika kadar bu şekilde karıştırdık ve içerisine yumurtaları kıracağız. Kenarda kırdığımız yumurtaları tek tek ilave ediyorum. Ve bir paket vanilya ilave ediyorum. Tekrar çırpıyorum. Karışımı mikserle iyice karıştırdıktan sonra kenarda toz karışımı ilave ediyorum. 2,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay bardağı kadar damla çikolatayı ilave ediyoruz. Bu şekilde birkaç kere karıştırdıktan sonra un ve sütü yavaş yavaş ilave ederek karıştırıyorum. Tam 2,5 su bardağı kadar un ile hazırladığımız karışımımız hazır. Bir taraftan fırınımız 180 derecede ısınırken bu şekildeki kek kalıplarının içerisine elimdeki kağıt kek kalıplarını diziyorum. Dondurma kabıyla çok fazla doldurulmayacak şekilde kek kalıplarını ayarlıyorum. Onları daha sonradan temizleyeceğim. Kağıt keklerin yarısına gelecek şekilde ayarlıyorum. Fırında pişirdiğimiz keklerimiz hazır. Ilındıktan sonra kalıplarından çıkartabilirsiniz. Kağıtta keklerimiz hazır. Sizlere de afiyet olsun. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Diğer videolarımı takip etmek istiyorsanız abone olmanız yeterli. Sizlere ayrıntısıyla paylaştım. Kolay gelsin.